Peynir, bal, yumurta, ekmek, yanında süt, yanında meyve. İşte harika bir kahvaltı. İşte sağlık, işte kuvvet. Peynir, bal, yumurta, ekmek, yanında süt, yanında meyve. İşte harika bir kahvaltı. İşte sağlık, işte kuvvet. Uyanınca yüzümüzü yıkayalım, temiz kıyafetler giyelim. Okul çantamızı hazırlayalım. İşte şimdi güne hazırım. Mis gibi kokular mutfaktan gelir. Canım annem bana yumurta pişirir. Kızarmış ekmek, tereyağı, bal. Yanına da süt, içine de bal.
Evet, şunu da tamamladık mı? Oh oh. Yine çok yoruldum. Ay, eskisi gibi gençliğim nerede? Eskiden biliyor musunuz çocuklar? Günde en az 10-15 tane oyuncak tamir ederdim. Oyuncak yapardım. Ustam derdi ki, evladım çok çalışma, yorulacaksın. Gülerdim ben ona. <laughs> O da şimdi 2-3 tane yorulurdu. Şimdi aynı şeyi ben oldum. Ya biliyor musunuz? İyi ki ustam bana oyuncak tamir etmeyi, oyuncak yapmayı öğretmiş. Şimdi oyuncak yaparak ekmeğimi kazanıyorum. Tamir ederek ekmeğimi kazanıyorum. Aa, ama nerede o eski oyuncaklar? Aa, şimdi her şey plastik. Eskiden her şeyi biz tahta yapardık, oyma yapardık. Ah, ah, yine yoruldum. Artık benim de bir çırak bulma zamanım geldi. Eskiden ne güzeldi. İnsanlar çocuklarını getirir çırak olsun diye. Şimdi hiç kimse gelmiyor çıraklık yapmaya. Ya gelin diyorum size çıraklığı öğreteyim. Bak oyuncak yapmayı öğreteyim, tamir etmeyi öğreteyim. Yok yok, hemen kaçıp gidiyorlar. Ama benim muhakkak bir çırağa ihtiyacım var. Ya bir çırak bulabilsem ne kadar rahat edeceğim ben de. Evet, muhakkak bir çırak bulmam lazım. Yine yoruldum. Çok da uykum da geldi. Eve gidip yatayım da sabah erken kalkayım. Sonra uyuyamazsam sabah kalkamıyorum. Kalkamayınca da gidip oyuncaklarımı satamıyorum. Oyuncak satamazsam da ekmek parası kazanamıyorum. Benim bütün gelirim bu oyuncaklar. Başka bir şey yok. En iyisi ben gideyim.
Ben var ya ben büyük topçu olacağım. Herkes ismimi benim öğrenecek. Messi, Ronaldo ve Alican. Ha, tabii tabii. Ben var ya ben bu topla neler yapacağım. Ha, ne zaman? Yakında. Kim bilir belki yarın, belki yarından da yakın. Fenerbahçe'ye mi gitsem gol
Oo Aliş, ne haber ya?
İyi ne olsun ya. <laughs> Burada şey yapıyoruz. Topla konuşuyorum. Aman top oynuyorum.
<laughs> Top almışsın, yeni mi bu?
Aldım, babam aldı.
Ha, belli oluyor güzelliğinden.
Ne alakası var ya? Ay,
Baban alsa en güzelini alır çünkü.
anneler top alamaz mı?
Anneler de top alır, alamaz demiyoruz zaten. Ama baban aldığı zaman en iyisini alır.
Ya nereden çıkardın sen bunu?
Çünkü benim babam en iyisini alıyor. Biz gidiyoruz birlikte markete, tamam mı?
Ve?
Bakkalın kapısındaki o toplar var ya, onlardan birini alıyor, en iyisini seçiyor böyle.
Ve?
Sonra koyuyor yere, tamam mı? Bir vuruyor var ya, ta şuraya kadar gidiyor, biliyor musun?
Ya bu şimdi bak yalan yanlış konuşma. Tamam babam benim kadar belki güzel top oynamayabilir ama yani o kadar da atamaz.
Atıyor işte, oraya atıyor baba.
Atamaz.
Ya biz topçuyuz diyorum sana ya. Biz top gördük mü dayanamıyoruz. Çakıyoruz, atıyoruz oralara.
Ben atamazsam kimse atamaz. O yüzden şey yapma hani ne baban ne şey kimse atamaz.
Ya ver göstereyim, ver ver. Ver illa göstereceğim ha.
Ya göster.
Bak şimdi topu böyle tuttun mu bak.
Evet.
Bak.
Eyvah! Ne yaptım be? Nasıl düşme?
Ne oluyor lan? Ana! Yine camımı kırdınız lan.
<laughs>
Afacan sen misin yine?
Yok Selami amca, ben değilim.
Siz mi kırdınız lan camı?
Biz kırmadık, biz yokuz burada Selami amca, yokuz biz.
Kim kırdı o zaman?
Ben de kırmadım. Ben niye? Ben kaçtı hepsi. <laughs> Kaçtılar.
Nereye kaçtı?
He, yoldan bir çocuk geçiyordu böyle. Geldi böyle topu tuttu böyle bir vurdu, senin camına geldi Selami amca, biz kırmadık.
He, ben de siz kırdınız zannettim.
Şey. Yok yok biz kırmadık. <laughs>
Ha iyi o zaman, hadi gidin buradan hadi.
Heh, Selami amca.
He.
Ya şey diyorum, top şimdi orada. Sen topu ne yapacaksın? Kaç yaşında adamsın? Topu bize açsana.
Sen ne yapacaksın?
E biz çocukuz ya, oynarız.
Ha iyi, al o zaman, al hadi.
<laughs> Orada fazlalık yapmasın. <laughs> Ya yaşasın be.
Aferin sana, aferin aferin.
Hadi o zaman.
İşte bu, işte bu.
Ne yapıyoruz?
Ne yapalım? Birazcık oynayalım, bununla oynayalım.
At o zaman, tamam. Kafayla çektirme. Allah.
Aa.
Harika.
Aa, arkadaşlar.
Ha, Ayşe geldi.
Hoş geldin.
Merhaba Ayşe.
Merhaba, topunuz ne güzelmiş, renge bak. Yeni mi?
Evet, babam aldı.
Ben de biraz oynayabilir miyim?
Yok yok yok, şimdi okula gitmemiz lazım.
Evet.
Zil çalacak.
Gidelim mi?
Gidelim.
Top oynuyorduk ya.
Ya hadi gidelim gidelim. Gidelim değil mi Ayşe?
Of tamam.
Sen gidelim dersin çünkü.
Ya evet, gitmemiz lazım, doğru söylüyorsunuz. Ama ben geldiğimde de burada oyun oynuyordunuz.
Ya oynuyorduk da.
Ya çok alınıyor ha.
Oynuyorduk da bitti bitti şuraya bitti ya tabii.
Bitti.
Tamam tamam, zil çalacak, hadi okula gidelim.
Tamam gidelim de.
Hadi gidelim.
Ya gitmesek mi acaba ya? Ha?
Vallahi beni arada bıraktınız. Bilemedim şimdi ne yapalım.
Ama gitmeyip ne yapacağız ki?
Ya gezeriz, tozarız, Fuat abinin eriğine dalarız, köfte ekmek yeriz, serserilik yaparız.
Doğru diyor, doğru. Haklı vallahi haklı.
Ya olmaz olmaz. Okula giderim. Okula gidince ya, çok güzel şeyler öğreniyoruz.
Doğru doğru bak o da haklı. Şimdi sana da hak verdim yani.
Of.
Doğru söylüyor da yani.
İyi tamam tamam gidelim ama bir şartım var.
Neymiş?
Benim böyle biraz bir karnım acıktı, sen köfte ekmek yemeye gidelim.
Allah Allah, bunun var ya karnının tok olduğu zamanı görmedim ben ha.
Benim karnım tok, siz yiyin.
Niye canım, yerdik köfte ekmek.
Tamam tamam tamam. Tamam Ayşe, ben zaten çok aç değilim ya. Yarısını yerim, yarısını da sana veririm, olur mu?
Yok yok ama ya siz aç kalmayın, siz yiyin, ben yemesem de olur.
Ya yersin yersin, gelin hadi gelin ya. Ya senin var ya sen ne...
Evet, artık oyuncaklarımızı satabiliriz. Bugün erken kalkıp geldim. Artık bugün oyuncaklarımı satayım.
Vay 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 oyuncakçı amca. Gelmişsin.
Afacan, afacan dokunma sen yavrum. Şöyle biraz uzak dur evladım.
Ne yaptım ya, bir şey yapmadım ki, sadece şöyle yaptım ya.
Ya evladım geçen gün geldin, bütün oyuncaklarımın çoğunu kırdın, vurdun. Yapma yavrum, bunlar benim ekmek param. Ben bunlardan para kazanıyorum yavrucuğum.
Ya oyuncakçı amca, ben geçen sefer de bilerek yapmadım ki.
Aa.
Geçiyordum böyle, kolum dokundu böyle.
Tamam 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 oğlum, senin kolun dokunuyor zaten, kolun dokunuyor. Tamam yavrum. Hadi sen şöyle bir uzak dur.
Tamam tamam, yemedik oyuncaklarını ha, tamam.
Tamam uzak dur biraz.
Ya of, bıktım ama neredesiniz de, daha aç oldum burada ya.
Geldik geldik.
He?
Neredesiniz?
Ya biraz geç kaldık da çünkü öğretmen Ayşe'yi biraz tebrik etti.
Bak sen. Ders çalışıyorsun demek. Ne bu acım Ayşe ha?
Ya ne yapayım arkadaşlar? Babam çok çalışıyor. Biliyorsunuz bizimle kalmıyor. Annem de kardeşimle ilgileniyor. Bütün gün zaten ben de okuldan gelince biraz kardeşime bakıyorum. Annem uyuyor falan. Ondan sonra onlar uyurken de ben ders çalışıyorum.
<laughs> Annesi uyurken ders çalışıyormuş.
Bazılarını yapması güzel. Biz yapamıyoruz, bari sen yap. <laughs>
Ya Ayşe, annen uyurken niye ders çalışıyorsun ya? Bak benim annem uyuyor, tamam mı? Ben oyuncaklarımı alıyorum böyle, eve böyle döküyorum yere böyle hepsini, tamam mı? Hepsini döktüm mü böyle? Alıyorum bir tanesini böyle vuruyorum yere, kırıyorum böyle. Öbürünü alıyorum tavana atıyorum, kırıyorum. Camı vurup kırıyorum.
Helal sana be. Yürü be.
Aa, ama benim oyuncağım olsa ben hiç onları öyle vurup kırmam ki. Onları böyle göğsümde saklarım.
Niye?
Olur mu canım, oyuncaklar öyle olmaz. Oyuncaklar niye olur oyuncaklar? Neden var?
Bir dakika bir dakika. Ayşe, senin hiç oyuncağın yok mu?
Şey yok, vardı aslında bir tane ama kapının önünde oynarken köpek aldı kaçtı. Sanırım onun da ihtiyacı vardı.
<laughs> Kaç tane vardı?
Bir tane vardı, onda o köpek aldı, onun da ihtiyacı vardı ama öyle demeyin.
Tamam Ayşe tamam. Bizim sana bir sürprizimiz olacak yarın, tamam mı?
Sürpriz mi?
Aha.
Aa, bana da mı?
Yok Ayşe'ye.
Ha, ha tamam.
Sürpriz mi? Ay, sürprizlere bayılırım.
Evet evet.
Hangi şey?
Acaba ne sürprizi?
Evet evet, sürpriz.
Evet evet. Ayşe, ne yapıyorsun şimdi hadi? Ne oldu?
O zil çalacak arkadaşlar, gidelim okula.
Allah Allah ya.
Ha.
Yine mi ya bu zil niye bu kadar çabuk çalıyor ya?
Yine mi okul ya? <laughs> Sürekli okul ya. Sürekli ders başlıyor ya.
Teneffüs çok kısa bence. Bence ders uzatma lazım.
Ama sen Fuat abinin eriklerine özendiysen geçerken alabiliriz. Hem bir şey söyleyeyim mi? Fuat abi bize kızmıyor. Ne yapmış biliyor musunuz? Çocuklar diyor, istediğiniz kadar yiyin, bol bol yiyin diyor. Hatta ağacın yanına bir tane çeşme kurmuş, oradan yıkamadan yemeyin diyor. Ay.
Ya Ayşe o beni sarmıyor ya. Öyle olunca tadı çıkmıyor. Ben gideceğim ağacına dalacağım böyle, erikleri toplayacağım böyle burama koyacağım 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 böyle. Ondan sonra saklanacağım bir köşede yiyeceğim yiyeceğim.
Afacan, benim boyum yetmiyor da sen üsttekileri alırsın değil mi?
Tamam sen benim omzuma çıkarsın üstten alırsın hepsini. Ha?
Tamam o zaman.
Hadi gidelim hadi gidelim.
Tamam hadi gidelim o zaman. Ama sen artık üstten toplarsın, kaçarsın.
Hadi o zaman.
Öyle zevk alıyorsun ama biz normal normal yiyelim seninle.
Evet.
Ben normal yemem. Benim ağaca nasıl ulaşayım ben o? Ha, o gelirse yerim valla.
Tamam hadi gidelim.
Zor oluyor öyle valla.
Fuat abi.
Ah, İnşallah bu sefer geç kalmamışımdır. Tam zamanında açtım tezgahımı. Şimdi çocuklar gelir, satışlarımı da yaparım. Ah, çocukların gelmesine biraz var. Şöyle bir kestireyim biraz. Ah.
Oyuncakçı amca. Oyuncakçı amca.
Ah, ah.
Ah, ay, yine uyuyakalmışım ben ya. Tüh, yine çocuklar gitti, satış yapamadım. Of of, bu yaşlılık yok mu bu yaşlılık? Yok, olmayacak böyle. Ben bir çırak almam şart. Şart bir çırak bulmam. Yoksa ekmek parası kazanamayacağım. Ah, bugün de bir şey satamadık. Ah, ah. Hadi, yarın inşallah satarım. Ama benim bir çırak bulmam şart, şart.
Of of, bıktım bu okuldan ya. Hiçbir şey anlamıyorum ya.
Senin sorunun ya. Anlasaydın anlardın yani.
Ya öyle değil Aliş ya. Okula gidiyorum, oturuyorum sıraya böyle. Hoca bir şeyler anlatıyor, bakıyorum hiçbir şey anlamıyorum.
Sen de Ayşe'den bir şeyden öyle.
Hangi derste zorlanıyorsun Ali?
En çok da matematik mesela. Matematikte oturuyorum. Hoca böyle bir şeyler yazıyor, yazıyor, yazıyor. Hiçbir şey anlamıyorum.
Çarpım tablosunu mesela biliyor musun?
Ya çarpım tablosunu biliyorum da. Bak şimdi Ayşe, ben oturdum ya böyle. Öğretmen diyor ki Afacan, efendim öğretmenim 2 ile 3'ü çarp diyor. Sonra ben çok sinirleniyorum çünkü çarpamıyorum. 2'yi bu elime, 3'ü de bu elime alıp böyle çarpasım geliyor. Sonra bir de yetmemiş gibi diyor ki 2'ye böl onu bir de ondan sonra. 2'ye bölemiyorum. Ondan sonra ben de elime alıp 2'yi böyle çatır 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 bölmek istiyorum.
Ya korkma, ben sana yardımcı olurum.
Gerçekten mi?
Evet, ben çok seviyorum matematiği. Teneffüslerde sana öğretirim.
Tamam.
Mesela iki kere üçü çarp diyor ya, böyle fasulyelerden onu yapabilirsin. İki tane bardak alırsın, işte iki tane fasulye koyarsın. Sonra bir iki tane daha, sonra bir iki tane daha, sonra onları toplarsın. Oldu sana sonucu işte.
Hı, fasulyeyle.
Hı hı.
Güzelmiş. Şşt. Ya hani vardı ya. Ya kız hani geçen o konuştuk ya şeye, Ayşe'ye sen konuştuk ya hani.
Ha, sürprizi diyorsun.
Ha ya Allah Allah ya. Sürpriz vardı işte. Bak ağzımdan kaçırdın işte ya.
Ben ne oldu biliyor musun Ayşe? Ben sana oyuncak getirecektim kendi oyuncaklarımdan. Ondan sonra kardeşim Esma ile Zeynep bütün oyuncaklarımı saklamışlar oraya buraya. O yüzden getiremedim.
Bak sen şu işe ya.
Ya Afacan, çok ince düşüncelisin, çok teşekkür ederim. Ama gerek yoktu çünkü artık benim bir oyuncağım var.
Nasıl yani?
Nasıl yani?
Şey, evet var.
İyi de.
Oyuncak mı aldın?
He, nereden aldın ki sen?
Şey, almadım da aldım sayılır.
O ne demek ya?
Şey, oyuncakçı amca bizim konuştuklarımızı duymuş da. Ha, evet, o hediye etti.
Bizim oyuncakçı amca.
Evet evet, bizim oyuncakçı amca.
Vay be, helal olsun ha.
Baksana adama ya. Ne ince adammış.
Ne Ne yapıyoruz hadi?
Okula geç kalıyoruz. Mecbur gideceğiz okula yani.
Evet.
Ne yapalım?
Evet, okula gidelim, bir an evvel gidelim.
Hadi gitmeden de eriklere dalırız yine. <laughs>
Erik mi? Ben bu sefer yemeyeceğim valla. Bütün midem bozuldu ha.
Ne yapacağız o zaman?
Bilmiyorum, başka ağaç bulalım ya.
Tamam, başka ağaca dalarız o zaman.
Hadi o zaman. <laughs>
Oyuncakçı amca da oradadır herhalde. Şöyle yapalım. Siz gidin, erikleri dalın, yiyin ama yıkamadan yemeyin sakın. Benim de aklıma geldi de annem bir şeyler istemişti. Bir markete gitmem lazım. Ben sonra gelirim.
Ya, tamam.
Tamam.
Öyle yapalım.
Tamam.
Görüşürüz.
Hadi görüşürüz. Gel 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 gel.
Bir şey diyeceğim. Ne alakası var ya? İyi.
Ya aman boş ver ya, gidecektir işte. <laughs>
Tamam anne, yıkadım bulaşıkları, merak etme. Ay. Yaşasın. Ay, artık benim de bir oyuncağım var. Aa, ben ne yaptım? Ben çok kötü bir şey yaptım. Aa, acaba oyuncakçı amca bunu sattığında ne kadar para kazanacaktı? Acaba onun da benim babam gibi bir çocuğu var mıydı? Babam da çok uyuyor. Gurbette zaten çok çalışıyor. Oyuncakçı amca da çok uyuyor. Ya. Of, ben ne yaptım? Ben çok kötü bir şey yaptım. Arkadaşlarımın yüzüne nasıl bakacağım ben şimdi? Oyuncakçı amcaya ne diyeceğim? Of, ben ne yapacağım?
Ya biliyor musun işte öyle oldu.
Allah bu ne oldu be?
Ayşe!
Ne oldu kız?
Ayşe kız ne oldu sana? Kim ağlattı seni? Ha? Söyle, kim ağlattı söyle. Ağzını burnunu kırayım söyle, kim ağlattı seni?
Hayır, o kırmasın, şöyle ben kırayım.
Arkadaşlar tamam, ağlamıyorum. Gözüme bir şey kaçtı.
İyi o zaman.
Ayşe bizi inandıramazsın ya. Vurdular mı kafana? Sen daha bana matematik anlatacaktın ya.
Allah Allah, düşündüğü şeye bak, kız ağlıyor, bu kafayı düşünüyor ya.
Arkadaşlar ben çok kötü bir şey yaptım.
<laughs> Ağlama ama.
Ya Ayşe, Fuat abinin eline mi daldın? Niye bu kadar üzülüyorsun?
Ha.
O kızmıyor.
Çok daha kötü bir şey.
Ne yaptın? Selam amcanın camını mı kırdın? Ona bir şey olmuyor zaten, biz her gün kırıyoruz. <laughs>
Çok daha kötü bir şey.
Çok daha kötü. Daha ne var be?
Arkadaşlar oyuncakçı amca uyuyordu. Ben de ondan haberi olmadan gittim bu oyuncağı aldım.
Ha, iyi yapmışsın.
Ne?
Ama çok pişmanım. Eve gittim böyle oynayacağım diye oynayamadım bile. Çok pişman oldum.
Ya
Arkadaşlar ne yapacağım ben şimdi?
Aliş bırak ya, gel. Gel gidelim, hırsızdan arkadaş mı olur ya?
Ama bir dakika, şimdi böyle gidersek onu da yalnız bırakmamalıyız yani.
Ya bırak ağlasın ya, hırsızdan arkadaş mı olur?
Ya haklısın, olmaz ya şimdi. Acaba şey mi? Bilemedim yani. Öyle mi diyorsun sen?
Ya tamam hadi gidelim oyuncakçı amcaya. Her şeyi itiraf edelim. O ne yapacağımızı bize söyler.
Olur mu ki? Affeder mi?
Affeder.
Başka şansımız yok Ayşe.
Affeder affeder. Sen gidip özür dilersen biz bilemeyiz. Burada kalarak hiçbir şey yapamayız.
Tamam, önden siz gidin.
Tamam hadi gel ha. Sen geç önümden geç. Yürü yürü. Allah Allah.
Aa.
Vay vay vay!
Aman da aman kimler varmış burada.
Ya, yaklaşma yaklaşma Afacan.
Adam adam!
Tamam Afacancığım sen şöyle dur, yaklaşma benim oyuncaklarıma biliyorsun. En son geldiğinde iki tanesini birden kırmıştın yani.
Ya korkma oyuncakçı amca ya, bir şey yapmaya gelmedik biz buraya, seni övmeye geldik.
Evet helal olsun sana ha.
Ne yapmışım ben helal olsun diyecek. Ama bu bir oyunsa lütfen yapmayın çocuklar lütfen.
Ya. Ya oyun falan değil oyuncakçı amca ya. Helal olsun sana.
Sen biliyorsun ne yaptığını.
Ne yapmışım ben?
Ha?
Hadi hadi şöyle.
Biz biliyoruz ya, söyle.
Bir şey yapmadım ben şimdi çocuklar bak.
Ya utanma şöyle, yabancı yok burada.
Ben bir şey yapmadım, utanacak da bir şey yapmadım. Yani ne bileyim ben bilmiyorum. Siz söyleyin bakayım ne yapmışım ben?
Ya oyuncakçı amca yeme bizi ya.
Ya oyuncakçı amca.
He.
Herkes neler yaptığını biliyor.
Ne?
Herkes öğrendi. O yüzden saklamanın zamanı değil. Şöyle şöyle.
Allah Allah! Allah'ın hesabı ne yaptım ben yahu? Siz söyleyin bakayım ne yapmışım?
Ya oyuncakçı amca, Ayşe bize her şeyi anlattı.
He.
Evet.
Ne anlattı?
Ayşe'ye hediye vermişsin ya oyuncak.
Ayşe'ye ben oyuncak hediye mi vermişim?
Ya bırak bunu, ne iyi niyetli adam ya.
Oyuncak hediye mi vermiş bu Ayşe Nur'a?
Ya ne varsa eskilerde var. Görüyor musun adam ne kadar mütevazi ya.
Bir şey diyeyim, yok ondan değil.
Ah be Ayşe. Bana sormadan ne yaptın sen ya? Ne yaptın? Ah. <laughs> He.
Oyuncakçı amca bu kadar korkma ya.
Yok tamam.
Biz senden oyuncak falan istemeyeceğiz ya.
Tamam tamam. Evet evet Ayşe'ye oyuncak hediye ettim ben. Evet oyuncak hediye ettim Ayşe'ye.
Ama iyi yapmışsın, ben vallahi takdir ettim seni.
Vallahi 10 numara adamsın.
Yani istersen bana da hediye edebilirsin yani. <laughs>
Tabii ederim canım da ama o baktı beğendi dedi ki bu çok güzel bir oyuncak dedi. Ben de ona verdim oyuncağı.
İyi o zaman.
Çok iyi, çok iyi adamsın.
Öyle işte.
<laughs> Ha, öyle işte.
Hadi ben de yavaş yavaş gideyim artık.
<laughs> İyi.
Siz okula gitmeyecek misiniz?
Gideceğiz.
İyi hadi bakalım.
Gidelim hadi.
Sen de mi gidiyorsun?
Okula gidiyor.
Tamam hadi.
E gel.
Geliyorum tamam.
Aliş.
Tamam Allah Allah. Sabah akşam okula gideceğiz ya. Bunu.
Vay vay vay!
Aman da aman kimler varmış burada.
Ya, yaklaşma yaklaşma Afacan.
Adam adam!
Tamam Afacancığım sen şöyle dur, yaklaşma benim oyuncaklarıma biliyorsun. En son geldiğinde iki tanesini birden kırmıştın yani.
Ya korkma oyuncakçı amca ya, bir şey yapmaya gelmedik biz buraya, seni Övmeye geldik.
Evet, helal olsun sana ha.
Ne yapmışım ben helal olsun diyecek? Ama bu bir oyunsa lütfen yapmayın çocuklar, lütfen.
Ya. Ya oyun falan değil oyuncakçı amca ya. Helal olsun sana.
Sen biliyorsun ne yaptığını.
Ne yapmışım ben?
Ha?
Hadi hadi şöyle.
Biz biliyoruz ya, söyle.
Bir şey yapmadım ben şimdi çocuklar bak.
Ya utanma şöyle, yabancı yok burada.
Ben bir şey yapmadım, utanacak da bir şey yapmadım. Yani ne bileyim ben bilmiyorum. Siz söyleyin bakayım ne yapmışım ben?
Ya oyuncakçı amca yeme bizi ya.
Ya oyuncakçı amca.
He.
Herkes neler yaptığını biliyor.
Ne?
Herkes öğrendi. O yüzden saklamanın zamanı değil. Şöyle şöyle.
Allah Allah! Allah'ın hesabı ne yaptım ben yahu? Siz söyleyin bakayım ne yapmışım?
Ya oyuncakçı amca Ayşe bize her şeyi anlattı.
He.
Evet.
Ne anlattı?
Ayşe'ye hediye vermişsin ya oyuncak.
Ayşe'ye ben oyuncak hediye mi vermişim?
Ya bırak bunu, ne iyi niyetli adam ya.
Oyuncak hediye mi vermiş bu Ayşe Nur'a?
Ya ne varsa eskilerde var. Görüyor musun adam ne kadar mütevazi ya.
Bir şey diyeyim, yok ondan değil.
Ah be Ayşe. Bana sormadan ne yaptın sen ya? Ne yaptın? Ah. <laughs> He.
Oyuncakçı amca bu kadar korkma ya.
Yok tamam.
Biz senden oyuncak falan istemeyeceğiz ya.
Tamam evet Ayşe'ye oyuncak hediye ettim ben. Evet oyuncak hediye ettim Ayşe'ye.
Ama iyi yapmışsın, ben vallahi takdir ettim seni.
Vallahi 10 numara adamsın.
Yani istersen bana da hediye edebilirsin yani. <laughs>
Tabii ederim canım da ama o baktı beğendi dedi ki bu çok güzel bir oyuncak dedi. Ben de ona verdim oyuncağı.
İyi o zaman.
Çok iyi, çok iyi adamsın.
Öyle işte.
<laughs> Ha, öyle işte.
Hadi ben de yavaş yavaş gideyim artık.
<laughs> İyi.
Siz okula gitmeyecek misiniz?
Gideceğiz.
İyi hadi bakalım.
Gidelim hadi.
Sen de mi gidiyorsun?
Okula gidiyor.
Tamam hadi.
E gel.
Geliyorum tamam.
Aliş.
Tamam Allah Allah. Sabah akşam okula gideceğiz ya. Bunu. Ben size demiştim bak buldum burayı. Bakayım ben içeri. Ha selamünaleyküm bakayım burası mı? Bakayım evet bu. Şah döner bu. <laughs> İşte oyuncakçı amca.
Evladım ne oluyor evlat?
Gel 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 şahlı şahlı şorlu şorlu. Hadi geçin böyle şan şahlı şahlı şorlu şorlu.
Allah Allah.
Herkes yerini aşağı.
Ne oluyor Allah Allah? Nedir anlamadım şimdi ben.
Çok evet.
Niye birden hep beraber geldiniz dükkana? Evet Afacan.
Oyuncakçı amca.
He.
Şu Ayşe var ya.
Evet.
Onun sana söyleyeceği bir şey varmış.
Ne varmış Ayşe'nin bana söyleyeceği?
Evet bu Ayşe var ya oyuncakçı amca.
Bilmem, sor ona.
Oyuncakçı amca bu senin. Özür dilerim. Senden izinsiz aldım onu ama hiçbir şey yapmadım, dokunmadım. Aynen olduğu gibi geri getirdim. Akşam eve gidince oynayamadım bile. Çok üzgünüm oyuncakçı amca, özür
Aferin. Hatanı anlamak da bir erdemdir. Bravo. Ama şunu bil ki ben parası olmayanlara oyuncaklarımı hediye ediyorum. Ben sana oyuncak hediye edebilirdim. Tabii sen bunu bilmiyorsun. Ben seni affediyorum.
Yani oyuncakçı amca çok teşekkür ederim. Bir daha asla böyle bir şey yapmayacağım. Söz veriyorum. Çok pişman oldum.
Peki sen oyuncakları çok seviyor musun?
Ya oyuncakçı amca tabii ki de seviyor. O da bir çocuk ya.
Peki o zaman ben sana şöyle bir şey söyleyeyim. Gel benim yanımda çırak ol. Ben sana oyuncak yapmasını, oyuncak tamir etmesini öğreteyim. Hem sevdiğin oyuncaklarla beraber olursun, hem oyuncak yaparsın kendine, hem yaptığın oyuncakları burada satarız, hem harçlık olur cebine senin de.
Gerçekten mi oyuncakçı amca?
Evet, tabii ki.
Peki anneme de öğretebilir miyim? Beraber yaparız. Hem daha fazla oyuncak yapmış oluruz.
Tabii, tabii, tabii. Daha çok oyuncak olur dükkanımızda, daha çok satarız.
Yaşasın oyuncakçı amca, çok teşekkür ederim.
Ya. <laughs> Bir şey değil.
Ay, ama beni affetmeyen biri daha var.
Kimmiş o?
Afacan.
Afacan, öyle mi? Ama olmaz ki. Arkadaşının hatasını anladı, geldi özür diledi. Bir erdemlik gösterdi. Sen affetmen lazım. Ben affettim, sen de affedeceksin artık.
Ya oyuncakçı amca tamam da bunu yaptığı çok kötü bir şey. Yalan söylemek, hırsızlık yapmak bunlar çok kötü şeyler.
Tamam, biliyorum ama hatasını anlayıp gelip af dilemek de o kadar önemli. Hadi bakalım.
Doğru söylüyorsun.
Hadi bakalım. Git arkadaşına sarıl ve
Bir daha yapmayacaksın, söz mü?
Söz veriyorum.
Ay şimdi.
hadi bakalım, bravo. Aferin, aferin. Artık her şeyi anladınız. Hırsızlık yapmanın, hırsızlık demeyeyim de o biraz kötü oldu. Başkasının malını başkasından habersiz almak diyeyim. Yapmıyorsunuz değil mi çocuklar?
Yok yapmıyorum.
Hayır.
İyi, hadi bakalım. Şimdi eğer istediğiniz bir oyuncak varsa benim hediyem olarak alabilirsiniz.
Hediye mi?
Evet.
Ya oyuncakçı amca çok sağ ol ya. Teşekkür ederim. Sen ne kadar...
Ama hepsini değil
Ya ama ne
Aliş, Aliş ne
Alican.
yapıyorsun
yapıyorsun ya?
Bir tanesini alabilirsin sadece.
Aliş?
Allah Allah, alacağız dedim vermedi. İstemiyorum Allah Allah.
Aliş tamam.
Hadi hadi gidelim hadi.
<laughs>
Ama bir dakika, sıra kimde?
Şimdi.
Aa, sıra oyuncakçı amcada kutu.
<laughs> Bana da bırakın, bana da bırakın be.
Peynir, bal, yumurta, ekmek, yanında süt, yanında meyve, işte harika bir kahvaltı. İşte sağlık, işte kuvvet. Peynir, bal, yumurta, ekmek, yanında süt, yanında meyve, işte harika bir kahvaltı. İşte sağlık, işte kuvvet. Uyanınca yüzümüzü yıkayalım, temiz kıyafetler giyelim. Okul çantamızı hazırlayalım. İşte şimdi güne hazırım. Mis gibi kokular mutfaktan gelir. Canım annem bana yumurta pişirir. Kızarmış ekmek, tereyağı, bal. Yanına da süt, içine de bal. Peynir, bal, yumurta, ekmek, yanında süt.